Evet sevgili seyircilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, gençler, gençler, Doya Doya Moda programına hoş geldiniz.
Bizden bahsediyor. Benden bahsediyor. Senden bahsediyor. Hoş bulduk.
Allah Allah, Allah Allah ya Rabbi.
Bir gün de elin dolu gel be.
Allah Allah.
Niye?
Madem konuksun bir pasta getir, bir börek getir, bir baklava getir.
Hakikaten ha. Bir şey getir ya.
Evet doğru söylüyorsun.
Yok.
Evde bir mantı aç getir.
Bak
Sadece
Yani
omuzlarım düştü.
aynasıyla geliyor.
zeytinyağlı pişir getir.
Bak aynasıyla geliyor.
Sosyal medyada paylaşıyor paylaşıyor duruyor.
Bak bugün saçlarım da... Ne diyorsun oradan Seray ya?
Sosyal medyada paylaşacağını buraya getir diyorum.
Çok güzel saçlarında. Evet. Efendim.
Seray'la muhatap olmak istemiyorum. Nasılsın Uğurkan abi?
İstemiyorum.
Şu yakışıklılığından
İyiyim, sen nasılsın?
Bak bak bak.
Sen nasılsın
bahsedelim senin. Seni
Saçların yoluk yoluk
Gülşah?
şöyle aynadan
duruyor.
Şu yakışıklılığından bahsedelim senin derken şöyle yapıyor yalnız.
görmek istiyorum çünkü açım müsait değil.
Şu yakışıklılığından bahsedelim sen.
<laughs> Ama ben aynadan görüyor, bir dakika. Kemal aynadan seyret.
Oradan mı kesiyor?
Tabii o aynadan kesiyor.
Hep saç yapmak istemiştim.
Evet.
Bak.
Seray'a bir makas versenize.
Yapma, mahvetti.
Saçımı bir kessin.
Rahatlasın.
Mahvetti saçlarını, mahvetti saçlarını.
O da rahatlasın. Ben de rahatlayayım.
Bak aynaya, bir şeyler yap.
Ya ne aman mahvedecekse Seray mahvetsin saçımı.
Sever öyle seplem sepelek.
Ne olmuş Allah
Aa.
Hey hey.
aşkına?
Hey hey ama hey hey değil. Hey hey.
Aa.
Ya
Sizler nasılsınız efendim? Bugün güzel bir gün. Sürprizler var. Olaylar var.
Mangal var.
Mutluluklar var. Evet, konseptimizden bahsedeyim. Bugünkü konseptimiz neydi?
Star parçanı seç.
Star parçanı seç.
Nerede star parçalar?
Neyse.
Sus 2 dakika ya.
Neyse Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah aşkına ya. Yönetmenim Seray Sever'i bu bölümlük buradan alabilir miyiz?
Nerede o star parçalar acaba?
Dün yönetmenim silgi kavgası yaptı benimle.
Gel buraya. Gel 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 gel.
İlkokul çocukları gibi oldu.
Gel gel gel.
Hayır gelemem. Ay burası güzelmiş. Sen güzel otur.
Burası güzel, iyi orada otursan.
Sen öyle git birazcık açılış yapalım.
Yok ben orada otur.
bence de orada otur. Ben gıcığım şu an Kemal'e, Uğurkan abi.
Zaten bugün Gülşah'la muhatap olmak
Uğurkan abi ben senin yanına oturabilir miyim?
Tabii oturursun da nedir, niye gıcık
istemiyorum.
Ben muhatap olmayacağım bir daha
olundu, ne oldu onu
Kemal'e mi gıcık
Kemal'le.
anlayamadım.
oldun?
Evet gıcık oldum. Gözlüklerini taktı daha iyi görebiliyor. Ben dedim beni daha iyi görebilmek için mi taktın dedim. Böyle yap, taktı gözlüklerini. Beğenmedi beni.
Ay, öyle olur, hep beğendiğini söyler.
Hayır doğru konuşmuyor.
Evet.
Evet.
Neredeydik alışverişte?
Pendik.
Gittik geldik diyoruz.
Evet.
<laughs>
Kartal ve ben gittik gittik geldik.
Çok güzel.
Gittik gittik geldik.
Evet, bugün biraz şair günümdeyim.
Evet Kartal'a da gittik.
Şiirler yazacağım sizler için
Ufka bak şairane olsun Uğurkan.
Evet ben de biraz hareket edeceğim.
diyerekten.
Çok oturdum bugün.
Evet, şimdi ilk yarışmacımızı alayım mı? Efendim sürprizler biraz sonra gelecek yalnız.
Ne gibi?
Bilemem. Ne? Allah Allah! Evet.
Burada otur bugün.
Rabia gel bakalım kızım.
Uğurkan abi bir dakika, Rabia'yı çağırıyorsun da. Rabia tamam gel.
Sıralar değişir.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Seray orada otursun, Kemal burada. Sen de bugün yanımda otur lütfen.
Olur. Olur.
Çünkü benim bugün biraz gıcığım var.
Ay yok buradan rahat edemedim. Kendi yerime
Tabii.
Benim biraz gıcığım var.
geçeceğim.
Ben geç, o zaman Uğurkan böyle otursun.
Ha, gel sen buraya geç o zaman.
Tabii.
Evet Kemal oraya otursun. Uğurkan abi sen buraya otur.
Uğurkan abi oturur musun yanıma?
Olmaz, olmaz.
Uğurkan abi gıcık oluyorum şu an ona.
Düzeni bozamayız efendim.
O zaman ben gidiyorum Rabia'nın yerine oturuyorum. O zaman sen burada otur.
Oturma, hepimiz aynı yerimizdeyiz. Kemal'im yerine geçer misin lütfen?
Geçmiyor.
3A, 3B'ydik, 3C de geldi aramıza.
3 yere geldi, okul tamamlandı. Süperiz.
3C.
Uğurkan abi yanıma gel.
Hocam sen de öğretmenimiz misin?
Evet. Uğurkan abi yanıma gelir misin? Sinirlendirme beni abi.
Olmaz şimdi.
Sen ayakta yap orada, güzel orası.
Abicim aa.
Ben ayakta yapıyorum.
Sen
Evet.
Hayır abi olmaz. Sensiz olmaz. İki gözümün çiçeği Uğurkan Erez.
Bir tanecik kızım, Gülşah'ım, bir tanem olmaz.
Aşkım. Yanıma gel Uğurkan abi. Vallahi şimdi sana da gıcık kapacağım.
O da gelmek istemiyor yanına, bir düşün istersen.
Gelmek istemiyor değil.
Aa.
Olay nezaket, nezaket.
Kıyamam çocuğuma.
Gelmek istemiyor değil.
Bak yine durumu toparlayacak ya Uğurkan.
Hayatım sen gel yerine otur.
Nezaket.
Sen gel yerine otur.
O da oraya gidiyor bak. Nereye gidecek bak.
Neyse hadi Kemal gel bari.
Neyse hadi gel bari'yi bu programın sonuna kadar hatırlatacağım sana.
Neyse hadi gel bari. O sen olsan bari gel.
Teşekkürler, buradan devam edeceğim. Nasılsa hep bir koltuk boş.
Öyle mi?
Evet.
Olmaz ama.
Aa, ayakta ne güzelmiş
Öyle bana saç atarken düşünecektin onu.
Saç mı attın?
böyle.
Nasıl attın o saçı?
Saç attı bana.
Aşkım
Böyle yaptı.
Ne yaptın saçı?
mikrofonu da atacağım şimdi.
Mikrofonu da atacakmış.
Böyle yap. Ben seni gelirim oradan alırım. Canımın içi gel.
Öp bir tane.
Ne kadar çabuk ikna oldunuz Kemal Bey.
Öpeyim dur.
<laughs>
Çok çabuk ikna alıyorlar ya.
Evet. Artık programa başlasak mı?
Bir zahmet.
Başlayalım.
Başlayalım.
Bizim küs kalma süremiz 35 saniye.
Bizim...
<laughs>
Yok ya bu defa 1,5 dakika oldu.
Uzun sürdü diyorsun.
Bakma suratıma.
Çok uzun sürdü. Evleri ayırdık şu anda. Evet.
Evet, böyle sunacağım. Çok beğendim böyle durmayı, böyle bakışı, böyle pozları.
Evet ya, ayakta daha rahat.
Kızım, bugün almışım bir beni. Dur daha ona gelmedim. Bir benle birlikte parkta sohbetler, sohbetler, sohbetler. Anlat bakalım ne sohbetleri bunlar?
Bir kısmını anlatayım. Şöyle oldu şimdi.
Evet.
Biz bir benle hiçbir şekilde hani ben izin verdim tamam Rümeysa'yla bir arkadaşlıkları başladı gibi ben burada kuduruyorum falan. Onun dışında çok fazla konuşmaya fırsatımız olmadı. Ben kendi derdime düştüm potaya girmeyeyim diye. O aynı şekilde falan bir karışıklık oldu. Bugün de hemen kısa açılışta aldım dedim bir konuşalım diye. Kafamın karıştığını söyledim Uğurkan Bey. Ona bıraktım kalanını. Dedim ben dedim ne ayırt edemiyorum dedim şu anda ne yapmaya çalıştığını.
Doğru.
Gerçekten Rümeysa ile arkadaş oluyor musun yoksa hani deneme sürecinde misin ne düşünüyorsun? Onları sordum. Gerekli cevaplarımı aldım. Ona göre bir karar aldık.
Nasıl cevaplar aldın? Ne sordu?
Ya şöyle dedim ki işte hani Rümeysa ile ne durumdasın dedim. Gerçekten deneme sürecinde olduğunu, şu anda göründüğü kadar hani benim sandığım kadar samimi olmadıklarını, telaşlanmamam gerektiğini, içimin rahat olmasını söyledi bana.
Nasıl bir cevap verdi?
Ben de güvendim.
Bu bugün için mi sadece yoksa genel bir tavır olarak mı böyle?
Genel bir tavır olarak yani.
Yani bu arkadaş yeniden başlayan arkadaşlıkları zaman içerisinde pekişir mi? Yoksa bu seviyede kalır mı?
Ben de tam olarak onu sordum.
Hah, ne cevap aldın diyorum ben de.
Ona güvenmem gerektiğini.
O zaman mahvoldun, bittin yani.
Niye ki?
Bir ben, yani 17. haftadaysak 17 haftadır tutarsızlıkta arkadaşlık konusunda bir dünya markası oldu.
Sen de öylesin.
Sen de öylesin. Dolayısıyla tencere ve kapak gibisiniz.
O da öyle ama işte çok büyük sıkıntı var.
O zaman düdüklü oluyor üçünüz bir araya gelince.
Ne oluyor?
Güzel bir grup oldular.
Düdüklü tencere.
Düdüklü tencere.
Düdüklü tencere deriz biz ona.
Ha. Düdük de Rümeysa herhalde.
Viik diye sesler çıkacak büyük
Düdük kısmı da Rümeysa oluyor.
Ya Kemal Bey, şimdi ani karar almamaya böyle çok yükseliyorum ben de şimdi, kıskancım ya.
ihtimalle. Bu ani karar almamış haliniz yani.
Yani böyle hemen kestirip atmayayım, hemen sinirlenmeyeyim dedim. Sonuçta güzel bir arkadaşlık yakaladım ve bunu direkt bozmak istemiyorum. O gülüşü çok iyi biliyorum ama inşallah onun...
Peki o gülüşü bir kenara bırakırsak, şimdi onların arkadaşlığı pekişirse ki bence pekişecek. Sen de Rümeysa ile arkadaş olmaya çalışır mısın? Vakit geçirir misin?
Hayır, bu konuda kesinlikle hayır Kemal Bey. İstediği kadar konu
Bu kadar büyük cümleler kurmamayı öğrenemediniz hala.
kurarım, bu konuda kurarım.
Peki bu cümleni de unutmazsın o zaman.
Rümeysa ile unutmayacağım.
Tamam.
Burada tekrar tekrar söylüyorum. Hatta videosunu da alırım.
Çünkü geçen hafta